Bismillahirrahmanirrahim. İkinci ayın 13'ü 1989, Eskişehir. Bir hüzünlü günde yine kalem defteri aldım elime. Gelen neyse onu yazdım elime. Bazı kitaplardan, bazı sayfalardan, bazı arıyorum, bazen soruyorum. Bazı ayetlerden, bazı surelerden, bazen arıyorum, bazen soruyorum. Bazı gözlerde, bazı yüzlerde, bazı kaşlarda, bazı taçlarda, bazı heceden, bazen noktadan arıyorum, soruyorum. Bazen arıyorum, bazen soruyorum. Bazen balıklara, bazen gemilere, bazen gecelere, bazı senelere, bazen günlere, bazen aylara. Bazen arıyorum, bazen soruyorum. Bazı yattığın yerde, bazen ayakta, bazen geldiğim yerde, bazen durakta, bazen hilal ayda, bazen doğan günde, Bazan arıyorum, bazan soruyorum. Bazan hilal ayda, bazan doğan günde, bazan arıyorum, bazan soruyorum. Kemter Hasaniye, bazan Kerbela'da, bazan Mekke'de, bazı Medine'de, bazan Necef'te, bazan Anadolu'da. Bazen arıyorum, bazan soruyorum. Bazan Necef'te, bazı Anadolu'da. Bazan Necef'te, bazan Kırşehir'de. Bazan arıyorum, bazan soruyorum. Bazan arıyorum, bazan soruyorum. Allah eyvallah. Sabahın seherinde, güneşin doğuş noktasında, ufukta. İnsan güneşle konuşur. Ama güneş insanla konuşur mu? Bilmem. O sırrı paylaşmam. Hak eyvallah. Erenlere selam olsun.